Vallahi çok şahane bir buluşma oldu. Yeniden tekrarlayalım diyeceğim ama bilemiyorum.
Ben zamana bırakalım derim.
En iyisi.
Ama çok güzel oldu ha. Böyle eski günlerdeki gibi.
Evet, çok güzeldi. Ama benim gitmem lazım arkadaşlar. Daha hazırlığım yok. Hadi.
Hadi Dilek sen de beni affettiğini söyle, günü kapatalım.
Yok öyle affetmek bir yemeğe falan.
Efendim?
Seray hayatım. Bizim kızlardan biri Edda'daymış. Macit de oradaymış. Haberin olsun.
Ciddi mi söylüyorsun? Tamam ben o zaman oraya giderim. Ay çok sağ ol Meral. Tamam. Ben Club Edda'ya gidiyorum. Macit oradaymış.
Edda mı? Ben de oraya gidiyorum göreve.
Dilek o zaman sen de geliyorsun oraya çünkü hala beni affetmedin.
Ya ben gelemem. Benim bu kitapları okumam lazım.
Tamam işte orada okursun. Hem kocasını insan nasıl geri kazanır görürsün.
Başlatmayın abi şimdi kocanızdan. Göreve gideceğim diyorum. Daha hazırlığım yok kızım. Hadi elbise almam lazım.
Hadi hadi ben 2 dakika daha hallederim o işi. Yürüyün yürüyün. Hadi.
İyi madem. Ama seninkiler gibi böyle gösterişli şey bir şey.
Hemen ben sana 2 dakikada bulurum.
İyi tamam.
Çok güzel mağazalar var.
Çok farklı değildi hikayeler. İhanet mağduru evlilikler. Kırık dökük hayaller, daha daha neler. Çok kırgınım hem de çok öfkeli. Kalbim affeder mi ihaneti? Eden bulacak devran, dönecek sonunda. Varsa aşkın adaleti.
Budur. Hey, muhteşem.
Hadi gidelim hadi. Of. Alo, neredesin?
Esra asıl sen neredesin? Adamı kaçıracağız Allah aşkına hadi ya.
Ben geldim ya. Karşındayım işte. Kör mü?
Oğlum görmüyorsun ya.
Esra.
Zerrin diyeceksin.
Ya çok güzel olmuşsun, tanıyamadım.
E amacımız da o zaten. Kızlar bir şey söyleyeceğim. Ne olur orada görürseniz beni tanımıyorsunuz, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Sana da borçlandım. Sağ ol.
Canım benden bu kadar, gerisi sende artık. Umarım iyi oyuncusundur.
Dikkatli.
Seni yerim. Hadi selametle.
Artık ben de beni aldatmış bir adamdan çocuk yapabileceğim mi ona bakayım.
Canım ya.
Hadi.
İhanet mağduru evlilikler. Kırık dökük hayaller, daha daha neler. Çok kırgınım.